Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Arif.
Kaç yaşındasınız?
Yaşım hiç yaşamadık ki yaşımız olsun.
Gençler hakkında size soru sormak istiyorum.
Gençler bitmiş ya, ne gençliği.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Baksana hepsi perişan. Hepsi bitmiş. Ne olacak? Hepsi beyni uyuşmuş onların.
Teknoloji mi gençlerin beynini uyuşturuyor, sosyal medya mı?
Teknoloji aynen aynen. Teknoloji, geçim derdi ne desen var yani.
Bundan kurtulmak için nelere yönlendirirsiniz siz gençleri? Sanatla mı uğraşsınlar, sporla mı uğraşsınlar? Nasıl dertlerinden, hayatından, problemlerinden kurtulsun gençler?
Nasıl? Gençler ne yapsın?
Var mı tavsiyeniz?
Gençler ne yapsın? Bol bol yüzsün denizde. Ben öyle yapıyorum. Stresi öyle atıyorum.
Kitap okuyalım mı? Kitap okumak insanı geliştirir mi sizce?
Kitap yok ya, bizim millet okumaz ya.
Ama okumamız gerekiyor mu sizce?
Bizim millet okumaz maalesef.
Ama kitap insanı geliştirmez mi abi?
Geliştirir de bunlar okumaz. Bizim millet bitmiş yani.
Sen okuyor musun kitap?
Hepsi uyuşmuş. Ben de okumuyorum.
Ama
Gerçi ben bütün kitapları okudum ben. Ben hepsini okudum ben.
en çok sevdiğin kitap hangisi?
En çok sevdiğim kitap şey Esaretin Bedeli. Aynen.
Hangi tür içerikler okumayı ya da film olarak izlemeyi seviyorsun? İnsanlar kitapla, filmle kendini geliştirir mi sence?
Film şey en çok sevdiğim film Cesur Yürek, Mel Gibson.
İnsanlar sanatla, filmle, kitapla kendini geliştirir mi? Bu toplum filmlerle, dizilerle sence gelişiyor mu?
Bizi uyuttular, yok ya, o yalan, o hikaye. Biz yıllarca Şaban'ı filmleriyle kandırdılar maalesef.
Şimdiki diziler hakkında ne düşünüyorsun? Peki toplumu yanlış eğitiyor mu?
Toplumu yanlış ya. Diziler de onlar da boş. Toplum hep kötü yöne sürüklüyor bence.
Dizilerde peki topluma örnek olacak içerikler sence gelmeli mi?
Tabii gelmeli.
O zaman toplumda da dizilerde de insanlara doğru örnek olmalı diyorsun.
Ya o arası bu Türkiye'den bir cacık olmaz ya. Hadi.